En makbul dua nedir? Edildiği vakit alemlerin Rabbi olan, hazineleri sonsuz olan Allah'ın geri çevirmeyeceği dua hangisidir? Hangi zamanlarda veya hangi mekanlarda yapılan dualar daha makbuldür veya kimlerin duası kabul olmaz? Duanız neden kabul olmuyor? Eğer dualarınız kabul olmuyorsa bunda sizin bir probleminiz, bir hatanız var mı? Buna dair bazı konulara gelin isterseniz beraber değinelim. Cenab-ı Hak ayetinde "Ud'uni estecib lekum" diyor. Yani dua edin, icabet edeyim. Bizler bazen dua ediyoruz ama kabul olmadığını görünce demoralize oluyoruz. Hatta bazı kardeşlerimiz dua etmeye küsüyorlar. En sonunda da bunlara değinelim isterseniz. Çünkü Allah bir başka ayetinde diyor ki "Kul ma ya'babikum rabbi levla duakum." Duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz var? Demek ki bizim ehemmiyetimiz, önemimiz Allah katında da varlığımız açısından da en büyük meselemiz dua. Kainatta beraber bulunduğumuz mahluklara bir bakalım. Mesela arı bal yapıyor. Mesela ağaçlar çeşit çeşit envai renkte meyveler, envai tatta leziz yiyecekler bize sunuyorlar. Topraktan binlerce çeşit renk ve kokuda çiçekler çıkıyor. Binlerce çeşit faydada farklı farklı şeylere şifa olabilecek çeşitli bitkiler yetişiyor. Denizde balıklar çıkıyor. Ağaçlardan veya denizlerdeki mavi yeşil alglerden oksijen üretiliyor. Bu saydığım tüm bu mahluklara baktığınız zaman hepsi aciz konumdalar. Yani ürettikleri neticenin nasıl üretildiğine dair hiçbir proses bilgileri yok, hiçbir Ar-Ge çalışmaları yok, hiçbir teknik bilgileri yok, hatta bilgi olabilecek şuurları, ilimleri de yok. Neyi nasıl yapacağını bilmeyen bu farklı farklı mahluklardan her birisine çeşitli faydalara, çeşitli hikmetlere, çeşitli sonuçlara, çeşitli amaçlara yönelik çok sofistike, çok sanat dolu, çok ilim dolu bazı işler yaptırılıyor. Burada nasıl ki bir perdenin arkasından el çıksa, bir şiir yazsa biliriz ki o şiiri yazan şey o kalem değildir. Biz kalemi tutan eli görmüyoruz diye sadece gözüme inanırım bu şiiri kalem yazıyor diyemeyiz. Ölü birisi şiir yazamaz, hayat sahibi olması lazım, ilim sahibi olması lazım, hikmet sahibi olması lazım, kudret sahibi olması lazım, felçli birisi şiir yazamaz gibi sorularımıza aldığımız cevaplarla anlıyoruz ki bu şiiri yazan o kalem olamayacağı gibi bu kainatta gördüğümüz envai çeşit tatta, lezzette meyveleri yapanlar ağaç olamaz. Oksijeni üretenler yeşil yapraklar veya mavi yeşil algler olamaz. Yumurtayı üreten tavuk olamayacağı gibi balı üreten de zehirli bir sinek olan arı olamaz. Veya kan ve pislik arasından bir damla kan bir damla pislik karışmadan bembeyaz sütü veren inek olamaz. Şimdi bütün bunları neden anlattım? Arkadaşlar, duamızın kabul olabilmesi için bizim hadislerde geçen peygamberimizin bildirdiği bazı özelliklere sahip olmamız gerekiyor. Bunların içinde en önemlisi tevhid. Peygamberimiz diyor ki şirk karışmış bir dua kabul olmaz. Yani halis bir kalple, tam bir tevhidle dua etmemiz lazım ve biz kalbimizdeki imanı ancak böyle bir tefekkürle dosdoğru hale getirebiliriz ve gafletle yapılan dua kabul olmaz diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tefekkür gafleti izale eder.
Biz de tefekkür ederek, yani Allah'ın yarattığı sanatlardan onun sanatkarlığını tanıyarak, fikir yoluyla Allah'ın bir ismine, bir sıfatına, bir özelliğine ulaşarak Allah'ı tanımamız yoluyla edindiğimiz farkındalığa tefekkür diyoruz. Bu sayede bizim imanımız artıyor. Kalbimizde tevhid oluşuyor ve ettiğimiz dua çok makbul bir hale adım adım ilerliyor. Bu işin birinci kısmıydı. Diğer kısmı da biz neden yaratıldık meselesine yönelik bunu anlattım. İneklere dışarıdan baktınız mı hiç bilmiyorum. Muazzam tefekkür edilesi varlıklardır. Bakıyorsunuz bir fabrika gibi o kadar çeşitli ürünler üretiyor ki peynir çeşitleri var, süt çeşitleri var. Derisinden ayrı faydalanıyoruz, kemiğinden, iliğinden ayrı faydalanıyoruz, etinden ayrı faydalanıyoruz. Şimdi önümüz kurban. Kurban bayramında pek çok böyle ineği tefekkür etme şansımız var. Karpuzun kabuğunu yiyen inek bu kadar farklı ürün üretirken karpuzun içini yiyen sen ne üretiyorsun? Etrafına bak, her şey senin için. Peki sen ne içinsin? Kainattaki her şey bir amaca hizmet ediyor. Arı bal yapıyor, tırtıl ipek yapıyor, tavuk yumurta yapıyor, ağaç meyve yapıyor vesaire vesaire. Peki sen ne yapıyorsun? Karpuzun dışını yiyen inek bu kadar çok şey yapıyor. Karpuzun içini yiyen sen. Kainattaki her şeyin özüne, en güzelini, en harikasını yiyen, istifade eden sen ne yapıyorsun? Farkında değil misin? Bütün kainat sana hizmet ediyor. Her şey insanın etrafında hizmetkar edilmiş, insanın imtihanı için muazzam bir mutfak çalıştırılıyor. Kainat bir fabrika gibi, bir misafirhane otel gibi çalıştırılıyor. Senin rızkının etrafında Allah kainatı çeviriyor ve senden çok basit bir şey istiyor. Bak ellerine, dua etmek üzere yaratılmışsın ve duanın özü olan namaz için yaratılmışsın. Sen eğer dua etmezsen, sen eğer namaz kılmazsan bal yapmayan bir arı her neyse, süt vermeyen bir inek her neyse, meyve vermeyen bir ağaç her neyse, yumurta vermeyen bir tavuk her neyse, sen de meyvesiz bir ağaç gibi, neticesiz bir insan mı olacaksın? İnsanın balı namazıdır, duasıdır. İnsanın meyvesi, Allah'ın insandan beklediği şükür, bütün bu nimetlerin karşısında etmesi gereken teşekkür, dua ve namazdır. O yüzden duamız çok önemli. Arkadaşlar videoyu burada bir durdurmayı istiyorum. Konuya devam edeceğim ama lütfen hem videolarımızı sürekli izliyorsun hem de abone olmuyorsun kardeşim. Niye üzüyorsun Osman abini? Bak aranızda yorum yapmayanlar var, beğeni yapmayanlar var. Bunların hepsi neden önemli biliyor musunuz? Algoritmaya girmeyi sağlıyor. Yani sizin attığınız ekstra bir beğeni, bir yorum veya en güzeli paylaşmak. WhatsApp gruplarınızda, çevrenizde paylaşmak bizim daha çok kişiye ulaşmamıza vesile oluyor. Ve emin olun her gün gelen abi vesilenizle tesettüre girdim, namaza başladım, kitap okumaya başladım, Kur'an okumaya başladım, artık Allah'a iman ediyorum diyen insanların sayısı iyice artıyor. Elhamdülillah bu hafta 2 kişi mesela şehadet getirdi, Müslüman oldu. Bunların sayısının daha çok artması bir işbirliğiyle olacak bir şey arkadaşlar. Çok basit bir şey. Ahirette şu kadarcık bir kas hareketiyle, ufacık bir tıklamayla kazanacağın sevabı hesap et. Çok az bir bedelle, çok az bir masrafla çok Büyük bir sevap kazanacaksın, mükafat kazanacaksın ve ebedi bir şey. Videoya kaldığımız yerden devam ederken sen de beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı, paylaşmayı da unutma. Peki nasıl dua edersek duamız çok makbul olur? Hemen hadisleri sıralayalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ezanla kamet arasında yapılan dua makbuldür. Ezan okundu, kamet getirilene kadar hemen bir dua edin. Eğer Allah'ın yarattığı kanunlara ters bir şey istemiyorsak dünyada verilir. Eğer bizim için hayırlıysa Allah zaten dualarımızın karşılığını hemen veriyor. Eğer bizim için hayırlı değilse, Üstad Bediüzzaman'ın Sözler kitabında 23. sözde bu konu çok güzel izah ediliyor. Hasta bir çocuk doktordan bir ilaç istiyor. Doktor da biliyor ki o istediği ilaç çocuğa zararlı. Verir mi? Vermez tabii ki. Çocuğun iyiliği olacak, başka ilacı verir. Ya hiç vermez ya erteler, daha sonra verir. Ne zaman faydalıysa faydasına yönelik merhameten verir. Öyleyse biz de Allah'tan isterken alacaklı gibi istemeyelim. Huşu ile isteyelim, tevekkülle isteyelim, teslimiyetle ve kanaatle isteyelim. İsterken çok şey isteyelim ama neticesine kanaat edelim. Mesela Allah'tan 10 milyon dolar isteyebilirsin, 100 milyon dolar isteyebilirsin ama Allah senin için 100 doları hikmetli gördüyse ona da amenna dersin, tevekkül edersin. İşte kulluğun özü budur. Zaten şunu unutmayalım. Dua bir kulluktur. Yani namaz kılarken biz nasıl sevabını ahirette bekliyoruz? Aslında duanın da neticesi ahirettedir. Dünyada istediğimiz şeyler aracı olabilir. Esas maksat olamaz. Esas maksat olsa dua iptal olur arkadaşlar. Batıl olur. Biz Allah'ın rızası için elimizi açarız. Allah'la konuşmaktır esas mesele. Ya Rabbi ben açtım ellerimi. Esas gayem seninle konuşmak. Şu istediğim şeyler bahane. Ben esas seninle konuşmaya geldim. Bu samimiyetle Allah'a el açarsanız göreceksiniz hayatınızın şekli değişecek. Geçelim 3. hadisimize. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Kur'an'ı hatmedenin duası makbuldür. Öyleyse ya ne olacak ben her gün X sureyi okuyayım, Kur'an'ı hatmetmek zor iş diyen kardeşim. Ya en azından günde bir sayfayla başlasan bakacaksın araya Ramazanlar girince hızlanacaksın falan. Bir sene sonra bir hatimin olmuş. 10 sene sonra 10 hatmin olmuş belki de. Mutlaka günde bir sayfa takipli bir hatim oku. Arkadaşlarınla bir hatim grubu kurabilirsin. Veya Çınaraltı'na yazabilirsin. Çınaraltı'nın hatim gruplarına dahil olabilirsin. Instagram'dan bizim İkra diye bir Kur'an halkamız var. Ona dahil olabilirsin. Hatmini bitirince bize de dua edersin. Bir başka hadisinde de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İşte o beli bükülmüş ihtiyarlar var ya, onlar dua ettiği zaman Allah onların duasını geri çevirmeye ar ederim diyor. Onların duasıyla arş arasında perde yok. Bir başka hadiste Efendimiz diyor ki kalp yumuşaklığıyla dua etmeyi ganimet bilin. Rikkat deniliyor buna. Şefkat ve merhametle dua ederken böyle dua edin. Bir başka hadisinde de bir cemaatten bir kısmı dua eder, diğerleri amin derse Allah onların duasını kabul eder diyor. Hani derler ya ağaçlar yan yana gelirse orman etkisiyle oraya daha çok yağmur yağar. Aynı o mesele. Müminler de yan yana geldiği zaman orman etkisi oluyor. Rahmet tecellisi daha çok oluyor. İçlerinde bir tanesi ihlaslı olsa kıldıkları namaz onun hürmetine makbul olabiliyor. Belki evde tek başına namaz kılsa Allah onun namazını kabul etmeyebilir. Duada da aynı sır var.
Hani mesela birisini manava göndersem 2 tane domates al desem en güzellerini seçer alırsınız. Ama bütün böyle domatesleri tezgahtan topla gel desem çürükleri de araya katarak alır gelirsiniz. Aynı mantıkla düşünün. Bir başka hadisinde Peygamberimiz diyor ki 5 vakit namazın farzlarının peşinden yapılan dua makbuldür. Farzdan sonra çınar altında duanıza katınız. Allah'a yakararak edilen dua makbuldür diyor Peygamberimiz. Şöyle yakaralım güzelce. Peki kimlerin duası kabul olmaz? Kesinlikle bidat ehlinin duası kabul olmaz. Bu konuyu biraz araştırmanızı isterim. Dine sonradan sokulmaya çalışılan şeylere bidat deniliyor. Bidata örnek verelim. Namaz 5 vakit değildir diyen, kurban kesmek yerine tavuk kesseniz de olur diyen, tesettür yoktur diyen hep bu bidat ehli ve onun düşünceleri. İslam'ı bozmaya çalışan, İslam hükümleri ortadan kaldırmaya çalışanlar bunlara taraftarlık da aynı şekilde sayılabilir. Ayrıca kafirlerin duası kabul olmaz. Bu direkt Ra'd suresinde geçiyor. Münafıkların duası kabul olmaz. Demek ki kalbimizden nifakı çıkarmamız lazım. Yani bir başkasına karşı haset, bir başkasına arasını bozma çabası, birine büyü yapma çabası. Sosyal medya cellatlığı var mesela, haysiyet cellatlığı var. Belli başlı kişileri mesela itibarsızlaştırmak için yapılan linçler falan var ya. İslam alimlerine bu çok yapılıyor. Dindar şahsiyetlere bu çok yapılıyor. Bazen biz de maruz kalıyoruz. Yalanlar, dolanlar, iftiralar. Ya bunlarla uğraşsan zaten sen hizmet edemezsin. Adamların da amacına hizmet etmiş olursun. Bu tarz şeylerle uğraşanların duası kabul olmaz. Çok fazla hadis var, ayet var, çok fazla tefsir kitabından bilgiler var ama bunlar herhalde sizler için özet olarak yeterli olacaktır. Bize de dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.